Başlattım.
Merhaba arkadaşlar, Deniz'in mutfağına hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle beraber el yapımı meyve suyu yapacağız. Böğürtlen ve orman meyveli, orman meyvesini şey yaptım, kestim, yoğurtla karıştırdım, bu kapların içine koydum arkadaşlar. Kabımızı alalım. Ee, ben böğürtleni değil de orman meyvesini istiyorum. Daha doğrusu bu meyve suyu değil de dondurma gibi bir şey olacak. Koyalım. Evet. Evet arkadaşlar. Kapattık ve bunun içinde suyumuz var. Suyumuzu koyuyoruz. Azıcık yeterli. Kürdanımızı alıp kürdanla karıştırıyorum.
Çok güzel bir şey oluyor.
Karıştır karıştır. Azıcık daha su koyalım.
Çağdaş gider misin?
Ha.
Arkadaşlar bir bebek geldi, özür dileriz. Bu Deniz'in kardeşi değilim.
Evet, çok güzel oluyor arkadaşlar.
Deniz'in kardeşi bu kadar büyük olmaz. <laughs>
Evet.
Çok güzel bir karışım oluyor.
En son size sürpriz olarak yapacağım. Ve bunu buzluğa koyalım arkadaşlar. Ee, Asel koysun bence bunu.
Abo. Arkadaşlar buzluğa koyduktan sonra değil.
Evet.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Arkadaşlar buzluğa koyduktan sonra biraz bekleyelim. Koyduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buzluğa koyduk. Ve şimdi bu kaba böğürtlenli yapacağım. Arkadaşlar bu kap durmuyor böyle.
İlk önce onu başlamıştı arkadaşlar.
Evet.
Çok özür dileriz arkadaşlar bu bebek için.
Suyumuzu da koyalım.
Her videoda görüyoruz zaten.
Asel bununla daha belirgin çekiyor ha. Bu telefonla ben basit çekmedim. Ne pek belirgin.
Evet arkadaşlar, bebek için özür dileriz.
O lafı ben demiştim.
Arkadaşlar iyi görün diye.
Abba.
Çok özür dileriz arkadaşlar.
Arkadaşlar siz arkadaşlar.
Kamera düştü.
Burada dünyanın en deli kız olduğu için arkadaşlar.
De. Sen sanki deli değilsin değil.
Tamam tamam biz bir susalım da videosunu çekelim.
Evet.
Zaten Çağdaş geldi. Mahvetti her şeyi.
Azıcık daha koyalım arkadaşlar.
Yeniden özür dileriz arkadaşlar.
Kamera düştü arkadaşlar. Düşmüştü.
Herkes yapıyor bunu arkadaşlar. Ne güzel süslü.
Evet arkadaşlar, iyice karıştıralım biz bunu.
Dil arkadaşımız benim.
Aslında Çağdaş görünmeden çekebilirim. Böyle aşağıda çekince her şey görünüyor ama Çağdaş görünmüyor.
Şu an Çağdaş'ı görüntürmüyorum.
Hazır. Bunu da buzluğa koysun Aselciğimiz.
Buzluğa koyduktan
sekiz dakika falan sonra.
ve arkadaşlar koyduk.
Buzluğa koyduk.
Aslında ben koymadım ama sen koydun.
Evet. Azıcık bekleyelim. Yani bu birinci part olsun. İkinci partta buzluktan çıkarttıktan sonra olsun. Görüşürüz ikinci partta arkadaşlar. Yani yani buzluktan çıkarttıktan sonra.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.